L parka yaklaştığımızda sağ sinyalimizi veriyoruz durmadan önce. Sağ çizgiye aracımız yakın olması gerekiyor. Buradaki sondan ikinci dubayı tam omuz hizamıza getiriyoruz. Getirdik. Burada aracımızı geri vitese alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Sağ aynamızdan kontrol ediyoruz. Herhangi bir sol sağ aynamıza bakıyoruz. Dubalara değmediği zaman gayet iyi bir şekilde girmiş olursunuz. Şu an aracımız tam düz olduğunda direksiyonumuzu düzlüyoruz. Sağ ve solumuzu kontrol ederek aracımızın dubaları geçesiye kadar geri geri geliyoruz. Geldik. Şu an parkımız başarılı. Çıkarken sağ sinyal veriyoruz. Aracı aynı nasıl girdiğimizde, aynı noktaya getirdiğimizde baktığınızda sol dubaya duruyorsunuz. Tam sağ yapıyorsunuz direksiyonu. Aynı şekilde nasıl girdiyseniz dubaya değmeden aynı şekilde çıkıyorsunuz. Oldu ki dubaya değecek gibi oldu diyelim. Olduğunuz yerde duruyorsunuz. Direksiyonunuzu tam sol yapıyorsunuz. Çıkarken istediğiniz kadar hakkınız var. Aracınızı az geri alabilirsiniz. Sonra tekrar sağ sinyal verip çıkış yapıyorsunuz. Çıkarken istediğiniz kadar hakkınız var, bilginiz olsun.